Sizce Victor yakışıklı mı? Bunu yorumlara belirtir misin? Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Bu ne oğlum amına?
Aman aman ben gidiyorum ama.
Kaçarsın değil mi inek? Abi bize bir silah lazım.
Bu ne yo, bu ne yo, bu ne yo?
Adam öldü amına koyayım.
Ne oluyor amına koyayım?
Allah senin belanı versin sapık.
Yuxum gelir.
Ne oluyor lan?
Bana yaklaşmayın.
Sevirem.
Baba bu editler rakı sofrasında mı yapılıyor? Ben anlamadım amına koyayım.
Al bismillah.
Bir şey göremiyorum. Kör oldum. Kör! Bir şey yap baba. Bir çare bul.
Şu yukarıdaki her neyse nefes bile aldırmıyor.
Kaçın! Bu kız kardeşim için.
Aşık.
Allah Allah. Nerede bunlar ya? Ay ananı s*** senin. Senin ananı s*** bir daha böyle bir harekette bulunma.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Ulan bu herif ne yapıyor?
Bir uyutmadınız amına.
Dalgaların seslerini duyabiliyorduk. Bir kedi gördüm sanki.
Salak salak konuşma.
O kim la?
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Bu şekilde buradan gelen adamları vuruyorsun tek tek.
Hangisini vuruyorsun?
Gelen adamları vuruyorsun. İşte hepsi.
Lan bir sürü adam geliyor, hangisini vuruyorsun?
Gerizekalı.
Bu nedir lan?
Evet, yolda geçerken karşınıza böyle bir terörist o çocuğu çıkarsa yapacağınız ilk hamle bir tokatta bayacaksınız.
Patronunuz nerede lan?
İnanın buna beş koyun verin kaybeder gelir.
Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Gel buraya seni kuş beyinli.
Gel buraya seni kuş beyinli.
Kaçma dur.
Kaçma dur.
Kaçan sensin akılsız.
Kaçan sensin akılsız.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önünde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım!
Ah, orospu çocuğu olalım.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Abi bize bir silah lazım.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Aferin lan pislik. Bravo lan yavşak. Helal lan oğlum.
Yavaş yavaş oluyor.
Bu salak mı lan amına koyayım?
İyi izleyin lütfen. İyi izleyin lütfen bakın. Al bismillah.
No, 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 no.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Bu ne oğlum?
Şimdi ayvayı yedik.
Lan dışarı.
Eyvah gene geliyor.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
İyi sesten anlıyor eşyol eşek.
Maşallah yerinde duramıyor. Yerinde duramıyor.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Kara köpek seni.
Abi yapma.
Tipsiz namussuz. Sıfatına bak lan. Puh, puh. Balgam geldi, bir dakika. Bir dakika.
Şimdi yedim seni ulan. Kaçma ulan ergele. Kaçma!
Seni var ya seni gebertirim ha, sen daha dünkü boksun şerefsiz. Mal.
Tamam. Çık dışarı.
And his name is John C.
Abi elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Pislik yapacağım.
Puh be!
Ayak herkeste var, sen namınla yürü.